Hayırlı günler değerli izleyiciler. Kültürel bir program yapıyoruz ama nasıl renklendireceğiz diyenler. Kermesimiz canlansın diyenler. Düğünüm klasik düğünler gibi sıkıcı olmasın diyenler. Sünnette çocuklarımızı nasıl eğlendireceğiz diyenler. İşte bütün bu dertlerinize bugünkü kampanyamızla son veriyoruz. Kültürümüzün binbir renginden özenle sentezlediğimiz karakterlerimizle Baldan Tatlı kampanyamızı beğenilerinize sunuyoruz. Sizlere bir karakter fiyatına bir değil, iki değil, üç değil, tamı tamına dört karakter sunuyoruz. Evet evet, yanlış duymadınız. Bir karakter fiyatına tam dört karakter sunuyoruz. Kim demiş olmaz diye. Bal gibi olur. Bu karakterler doğal mı, gerçek mi diye hiç düşünmeyin. Karakterlerimiz tamamen gerçek ve doğaldır. Ve karakterlerimizin arkasında üretim yılından son kullanma tarihine kadar bütün bilgiler mevcuttur. Eğlence garantili bu karakterlerimizi alacaksınız, rahat edeceksiniz. Hem de helal eğlence sertifikalı.
Bizim dıngıldak Naciye'gillerin oğlunun düğününde başka birilerini gördüydüm. Hiç hoşuma gitmedi. Sonra bizim sıpa, ana bizim düğünde de güldürükçü getireceğim dedi. Tepemin tası attı. Verdim terli, yen mi yemen mi, yen mi yemen mi, anam anam. Sonra dedi ki oğlan, ana Muhammet Gökmen başkalarına hiç benzemez. Hakikaten de öyleymiş yahu. Ya o düğünde nikah memuru neydi öyle? Biz gül gül gül. <laughs> Allah iyiliği versin. Sonra bizim herife dedim ki, herif düğün ne güzel oldu. Biz bir daha mı evlensek ne? <laughs>
Gençliğimden beri arabesk dinle, arabesk yaşadım. Ben gençliğimde var ya az değildim ha. Ama yaş kemale erince iyice göze batağı oldu. Sonra şükürler olsun ki Palay Remzi ile tanıştım. Şimdi arabesk şarkıları ilahi besk olarak dinliyorum. Allah razı olsun Pala Remzi. Ya az ötede oynayan bakayım. Şimdi keserim bak. Topunuzu diyeceğim ya. Hemen niye tıklıyorsunuz? You know what's your problem?
Hey, senin problemin ne biliyor musun dostum? O koca kafanın kamerandan büyük olması, tamam mı? Muhammet Gökmen'i kim tanımaz ki? Bizde Süpermen, Batman, Türkiye'de Gökmen.
You understand, man?
Ha? Hele Karagöz tiplemesine bayılıyorum. Buradan Muhammet Gökmen'e seslenmek istiyorum. Canın cennete dostum. Sen çok komiksin.
Evet değerli izleyenler, yanlış duymadınız. Bir karakter fiyatına bir değil, iki değil, üç değil, tam tamına dört karakter. Evet, kampanyamız bununla da bitmiyor. Yanında ayı sütü hediye. <laughs>
Ayı sütü dedi ya. Arı sütü olacaktı, arı sütü.
Yahu bu da bal reklamına benzedi yahu.
Bu adam da bal gibi adam.
Ya ayı sütü dedi ya.
Dur bakayım.
Ya. Ne bal arkadaş ya.
Vallahi bal.
Allah, ne bal görmesek bal diye götür.
He bal. Bal gibi olmaz.
Arkadaşlar.
Ya hiç bal gör.
<laughs> Ne hocam doğrusu konuşsana şuna ya.
Ya konuşma hoca, bir şey de şuna ya.
Ya
Ya nasıl
Arkadaşlar.
hocam baksana şuna ya, ne diyor Allah.
olmaz ya, bak bu adam bal gibi burada böyle.
Ya susar mısın ya, bir sus Allah.
Adam bir şey anlatıyor. İki dakika durun yahu. Allah Allah. Eyvallah. Teşekkürler Pala Remzi. Evet değerli izleyenler. Böyle güzel anılarınızın olması için Muhammet Gökmen'i seçin.
Muhammet Gökmen, kültürel programlar, festivaller, fuarlar ve diğer tüm etkinliklerinizde hizmetinizde. Helal keyfe kafi.